Arkadaşlar, bugün sizlere Play Store nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk önce e, bu Android emülatöründen Google'a giriyoruz. E, emülatörden gireceğiz. Yani bilgisayar üzerinden değil, emülatör üzerinden. Google'a giriyoruz. Ve buraya w w w nokta m s n ya da m s n diyebilirsiniz. Nokta com yazıyoruz ve burada aratıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu açıldıktan sonra arkadaşlar bunları daha önceden açtığım için e, bunlar şimdi göz-, görünüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, buraya geldiğimizde en üstte m s n nokta com yazan kısma tıklıyoruz. Arkadaşlar yazdıktan sonra bu sayfaya geliyoruz ve buraya da şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Play Store dört nokta böyle diyelim, dört nokta sıfır yazalım arkadaşlar. Böyle yazdıktan sonra en üstte dört nokta sıfır nokta yirmi beş yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar bu kısma geldiğimizde aşağılara gelip Download A P K yazıyor arkadaşlar. Bu kısma tıklıyorsunuz ve Play Store'u kuruyorsunuz. Ee, ben daha önceden kurduğum için şu anda indirmeyeceğim. Arkadaşlar e, orası açıldıktan sonra şimdi hepsinden çıkalım. Arkadaşlar buradan menüye geldiğimizde Play Store zaten A P K dosyasıyla yüklü olacak. Buraya tıklıyoruz. Sonra hesabımızı açtıktan sonra Play Store gördüğünüz gibi açılıyor. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.